Well, thank you very much for hosting such an important meeting, such an important time.
Beyaz Saray'da tarihi zirve geldi çattı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump bugün Washington'da bir araya gelecek.
Comment on Russia. Did you reveal classified information to the Russians, sir?
Trump'ın ikinci başkanlık döneminde ilk kez yüz yüze gerçekleşecek görüşmede masada Gazze, Suriye, entegrasyon ve ekonomik işbirlikleri gibi kritik başlıklar var. Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün Türkiye saatiyle on sekizde Beyaz Saray'a gelecek. Görüşme on sekiz on beşte Oval Ofis'te başlayacak, on sekiz kırk beşte ise çalışma yemeğiyle devam edecek. Özellikle bu görüşmenin Gazze ve Suriye'nin geleceği açısından tarihi önem taşıması bekleniyor. Aynı zamanda NATO müttefiki olan iki ülkenin gündeminde savunma sanayisi de olacak. Erdoğan görüşmenin ardından Washington'da Beyaz Saray'ın karşısındaki resmi konuk evi Blair House'da konaklayacak.